Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mini World'un ilk sezonuna, ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şey Mini World'un ilk serisi olarak direkt modlu <laughs> survival şey yaptım. Modlu survival. Dinozor çağındayız. Bakın dinozorlara bakın. Dur ben şunu geberteceğim. Hangisi balta hangisi kazma bu arada ben hiç bilmiyorum. Isırgan otu çıktı, çiğ tavuk bacağı. Bu mu balta? Yok bu kazma, bu balta, okey. Bu arada ben azıcık ses açacağım. Çok mu oldu? Ee, azıcık daha kısalım. Şöyle azıcık daha kıstım. Aa. Ay, hay anam. Kafama vurdu bir tane. Çok vuruyor lan bu. Arkamdan geliyor mu? Bu arada ben sanki çok hızlı koşuyorum. Ay. Ağzıma itti bu ne ya? Direkt geberiyoruz. Aa, bu kim? Büyük kürek satıyor. Büyük kürek. Ahşap plak satıyor. Bir de yeni mantı. Seni belki ben bir yere sıkıştırabiliyor muyum? Aa, bunlarla direkt odun şey yapabiliyoruz. Odunun rengine bakın. Yuvarlak yapmaya çalışmışlar. Tabi gene tamamı yuvarlak değil çünkü bu mini Minecraft şeyi. Bu farklı mı? Ana bu farklı. Bundan başka şeyler çıkıyor. Hmm, burada neden meşaleler var? Beleş meşale olsun. Beleş meşale sonuçta. Dun dun. Gezelim az her yeri ya. Merak ettim. Şu dinozor bana saldırıyor. Ama koydu bir tane onu. Öleceğim. Öleceğim. Ekmek yedi. Şunlar sokuyor ya. Acaba ben bir tanesini öldürdüm diye mi? Keşke öldürmeseydim. <laughs> Bu dinozorlar saldırgan çıktı. Oha! Lunosaurus muydu lan bunun adı? Oha! Boyna bak boyna. Boyna bak boyna. Gel buraya gel gel gel. Ben saldıracağım buna. Saldır saldır. Aha koyun sesi çıkıyor lan. Bu koyun mu? Galiba koyun. En iyisi boş ver. Geber. Canı çok fazla. Azıcık kazmayla vurayım. Geber artık. Geber. Geber artık lan.
Geber. Ee, içimizden geçti. <laughs> Ama ben bunu saldırdığını bilmiyordum. Ölüm. Of, geri geldim. Seninle kapışmaya geri geldim. Geber artık lan. Ölümsüz koyun. Geber artık. Ya bütün şeylerim kırıldı, malzemelerim. Senin kaç canın var lan? Yes! Geberttik sonunda lan. Bundan tek bu mu çıktı? Abi o neydi ya? İki saat uğraştık bir şey için ya. Şuraya ben bir crafting... Abi bir de yağmur yağıyor ya. Sinir. Tam bir sinir. Sinir. Sinir ağlar. Şu kitap ne? Macera anlat. Ee, şuradan çubuk yapsak. Bir tane daha yapsak. Odun lazım. <laughs> elli odun mu kıracağım ben şimdi? Kırdım. Okey. Şurada. Dört odun. Buradan balta değil mi bu? Bu baltadır inşallah. Hangisinin balta olduğunu bilemiyorum. Böyle bir şey yani. Aa, bu şeyden. Bizim bir yatak yapmamız lazım da az önce koyun gibi birisi bir şey öldürdüm. Almadı. Ah. Ana burada direkt deri ve odundan yapılıyor. <gasps> Kurtulduk bu geceden, okey. Okey, kurtulduk bu geceden. Yatalım hemen. Yatalım hemen. Yağmur neden geçmedi? Heh, geçiyor geçiyor geçiyor. Heh, ne güzel böyle gezelim işte ya. Yatağımı da alayım. Oha, balıklara bak. <laughs> Balıklara bak. Uy!
Oy. <laughs> Kafama bir tane şey var. Aa, çok güzel lan. Çok tatlı. Bakalım başka yerlere. Bu ilk bölüm gezme gibi bir seri olacak. Gezeceğiz böyle. Modu nasılmış? İkinci bölümde ev yapmayı düşünüyorum. Üçüncü bölümde maden falan filan. Oha, bir tane daha dinosaurus var. Oha! Kaç tane dinosaurus var lan orada? Benim bunları öldürmem bir şey alır. Bir asır alır. Bir asır sürer. Kazma yapacağım bir tane. Direkt taş bulduğum yerde hiç boş boşuna şey kazmak istemiyorum. Nedir işte? Toprak kazmak istemiyorum. Direkt direkt taşla inecek bir yer. Tam buradan bir kere aşağı kazdık zaten taşa ulaşırız değil mi inşallah? <laughs> Heh, taş. Aynen taşla bunda kırılıyor. Taş kazalım, taştan eşyalar yapalım. Bu modlu seride her şey değişik. Bu arada bizim çok özel bir modlu serimiz var. Nono Live'da. Canlı yayında. Onları da kaçırmayı sakın unutmayın. Taş, şimdi taşları topluyoruz da. Direkt ben şurada yapsam mı? Şeyim yok ki. Bakayım. Odun yok ki. Zaman yukarı çıkacağız. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Şunu da kıralım ya, ne olacak? Ne olacak sanki? Taş, şimdi odun kazalım. Ama ben etrafı çok beğendim yalnız. Etraf süper. Bu arada arka plan sesi için özür dilerim ya, arkadan gelen sesler için. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Tavuk evi oğlum. Belki tavuk şey yaparız da. Hangisi tavuk ki? <laughs> Hangisi tavuk ki? Şu ne? Çok anlamadım.
Ay kafama bir tane vurdular. Ben kesin bu sefer öldüm. yedi saniye, altı saniye zehir. Çok fena zehir var. Abi biz yemeği nereden bulacağız? Yemek az bulduk da onları da çok zor bulduk. Şurada balık avlasam. Ana balık gelmedi lan. Balık gel. Aa balık geldi. Okey. Tam biz şu zaman şeylerimizi. Şunlar da Yunus galiba. Şunlar balık, şunlar Yunus falanmış. Şuna saldıralım. Gel buraya. Gel buraya. Geber. Uy. Uy. Ha dalmıyorlar. Bundan iki tane balık düştü. Bir tane çiğ balık, bir tane de somon düştü. Ha, bunları öldürmek daha iyi. Ama burada şey ölmüş. Dinosaurus ölmüş. Şeyini aldın. Dinosaurus'un bu. Sen mi dinosaurus'u öldürdün he? Uyu yaşa. Ne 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 ne. Oh, dümdüz yol zannettim. Burada da deri var. Dümdüz yol zannettim. La burası. Düşüyordum az kaldı. Nasıl biz onlara saldırmayınca bize saldırmıyorlar değil mi? Lava düştüm. <laughs> İnşallah eşyalarım lava düşmez, amin. Hadi şimdi ben onu arayacağım. Tekrardan canlanmaya bastım. <laughs> Ha eşyalarım hepsi lava düşmemiş de gelirken şey ya. Gelirken şey bana saldırdı. Şu arı, arı şeyleri var ya. Onlar bana saldırdı, canım çok az şu an. Mine minicik, mine minicik. Uy. Bunlar saldırmayanlardan değil mi? Aynen saldırmıyor. Okey. Bunlardan şu arı var ya, arı gibi olanlar. Azıcık sarı olanlar. Onlar benim ağzıma etti giderken. yirmi altı canla kurtuldum. Yaprakları kırınca değişik bir şeyler düşüyor mu? Yok, çok bir şey düşmüyor. Okey. Azıcık şundan kıralım. Ne işe yarayacak çok iyi bilmiyorum ama gene de kıralım yani.
Ay, ay yanlışlıkla vurdum. <laughs> Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Özür dilerim. Gelme. Gelme lan. E gel. <laughs> Ya. Aşağı inerken yanlışlıkla şeye vurdum. Bana da vurduruyor. Hala geliyor. Gelmesene lan. Gelme. Gelme, özür dilerim. Ya da saldırayım ya. Ya yanlışlıkla vurdum. Ama domuz ses çıkarıyor. <laughs> Ama bu seride kaçıncı ölüşümüz ya? Gezeceğiz dedik de ya. Ay, hayır. Şimdi bir de bunun iki saat bulması var. Sonunda buldum ya. Bir tanesi suya düşmüştü de bulamıyorum. Aha demir. Onu ben alırım sonra. Bir tanesi suya düşmüştü sanki. Aha buldum. Buldum vallahi buldum. Tam şimdi demir nerede? Burada. Onu unutmayalım. Demiri alacağız. Şöyle. Taş kazmalar da aynı. Oha demir kazmaya bak. Ama altın kazma öyle değil. Elmas balta öyle değil. Oha A K kırk yedi var. <laughs> Sniper var. Sniper. Bam headshot. Mermi var. Tam merminin yapması kolay gibi gözüküyor. Toprak toplarız. İş yapıp. Okey o iyidir. Hangisi balta hangisi kazma? Ben bunu nereden bileyim? Herhalde şu kazmadır. Bakalım o mu kazma? Çünkü demir alacağım. Aynen bu kazma, tamam. Tamam, iki tane demir oldu. Ne oluyor lan? Üç tane olsa da bir tane kazma yapaydık. Dur, balta nasıl? Balta da mı lüks? Lüks, lüks, lüks. Aynen o da lüks. Elmas balta mı bu? Yo, elmas balta gibi de. Başka şeyler istiyor. Kalkan var. yirmi demir. yirmi demir, sen ne yaptın? Sen bu parayı sen ne yaptın? Bu da kasa galiba. Bu da kasa mı? Oha. kırk elmas mı? Aa biz bittik. <laughs> Biz bittik. Gik.
Oha, demir kılıca bak, çok lüks. Ama şey diğerleri değil. Aa, demir kılıç yapabiliriz. İki demirimiz vardı ya. Üç demir olsa diyordum. Taş mızrak yapalım. Bir tane ta taş balta yapalım. Aha, hava gene kararıyor. Bu yatak işini sevdim ya. Direkt koyup yatıyorsun. Yatak yapması kolay ya. Onu beğendim. Aa, dur yanlış. Dur ben şu envanter düzenimi yapayım. Balta kazma ya da kazma balta. Ee, sonra. <laughs> Sonrasını ben bilmem. Eşim bilir. Şunlardan az kıralım mı? Kılıç için lazım diye gördüm. Bir de kazma için. Balta için de yani. <laughs> Demir balta için falan lazım diye gördüm. Ama bu ete benziyor kanki. Sanki ete benziyor az ya. Ta şimdi azıcık ayırt ediyorum gibi. Bunun ucu az sivri, bununki böyle tombuk. <laughs> Uy. Creeper sesi geldi. Creeper mı var etrafta? Aha, ne haber köylü, ne satıyorsun lan? Siga. <laughs> Git hoş, istemiyor seni. Kötü şey satıyorsun. Tabii onun yenilesi var da. Ben o kadar yıldız harcayacak değilim yani boşuna. Bu arada arkadaşlar bizim Nono Live'daki canlı yayında da yani keşke önceden gelebilseydiniz diyorum. Şu anda beni izleyenler keşke önceden gelebilseydiniz diyorum. Çünkü ben Modlu Survivor'a kişi arıyordum. altı kişi seçildi bile maalesef. Yani ondan dolayı maalesef gelemeyeceksiniz daha gelenler. Ama yeni seride, yani yeni sezonda bir başka kişileri alacağım. O yüzden gene beklemede kalın arkadaşlar. Bir de bizim canlı yayındaki Modlu Survival'da herkesin bir işi vardı. Benimki odunculuktu arkadaşlar. Kesterecilik. Çünkü herkes odunu çok zor buluyordu. Bu oyunda odun bulmak çok zor. O yüzden herkes benden odun istiyor. Bir de herkes evini odundan yapıyor ya. Ondan dolayı da var yani.
Şu, şu anlık biz şeyle yapıyoruz. Takasla yapıyoruz. Sonra çırayla satın alacağız. Yani normal dünya gibi eskiden takasla, bu zamanlarda parayla. Bizde de şimdiki zaman, yani eski, o eskidi diye düşünelim. Yeni zaman, eski zamanlarda takas, yeni zamanlarda çıra yani para ile yapacağız. Bence güzel. Mimarımız var. Mimarın yardımcısı var ev için. Bayağı zor. Ev yapmak çünkü güzel bir lüks ev yapmak falan. Sonra bizim madenci var Sürahiye. Bizim madenci var. Adı Sürahiye. Yani adı Çağan da oyundaki adını Sürahiye koymuşsun. Koymuş Sürahiye. Su dolduracağız ondan. Tamam ya, ben bayağı odun topladım değil mi? kırk bir bayağı olmuş. Konuşurken de bayağı çalışmışım ha. Benden de güzel işçi olur ha. Tamam, o zaman en iyisi bence azıcık daha gezelim. Sonra videomuzun zaten sonuna geliriz. Şimdi şimdi ya. Buralar çok güzel yeşil. Buralar kara neden? Onu bilmiyorum. Herhalde güneş buraya vuruyor. <laughs> Aslında mantıklı lan. Ee, uy. Çok güzel lan. Bildiğin keçit. He. Sanki başka şeye geçiyorsun. Nedir o? Başka biyoma geçiyorsun. Bak burada hiç ağaç yok. Yeşillik meşillik. Buraya bir geliyorsun orman biyomundasın. Buraya bir, bir giriyorsun şeydesin. Abi çok güzel. Şurada kömürler var. Kömürleri alayım. Kömürden bir tane mi çıktı? Normalde biz kömür kömür madeni diyebilirdik. <laughs> Kömür bulduğu zaman direkt maden derdik. Aynen, bu sınırsız gidiyor mesela.
Baby. Oha be. Şuradan bir tane dinosaurus öldürmeyi deneyelim mi son olarak? Açım. I am hungry. Okey. Şunu yedim vallahi, zehirlenmedim. O dinosaurus bana direkt saldırdı. Artık kılıcım var benim. Artık kılıcım var benim. Seni yeneceğim. Oradaki arıya mı saldırdım? Arı çok fena. <laughs> Herhalde bunlar arkadaş olmuş. <laughs> Oha, Mevlana yapıyor. Geber artık koyun. Bir tane koyunca öldürüyor, o yüzden uzaktan vuracağım. Kılıç kırılacak artık, geber. Neşe, bu dinozorlar ne kadar zor ölüyor ya. Aha, demir mi onlar? Yuhu, gençler, demir zengin olduk. Güzel güzel. Şurada da ben yokmuş. Tam üç demirimiz olmadı mı şu an? Aynen. Kazma yaparız bir dahaki bölüme. İyi iyi. Taş o zaman iki biyomun ortasında videomuzun sonuna gelelim. Hem de dinozorumuz da arkamızda olsun şöyle. S S'imi de alayım. Hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Arkadaşlar katlanarak. Hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.